Merhaba sevgili yaylar, özellikle yükselen yaylar. Umarım çok iyisinizdir. Size çok güzel bir akşam diliyorum. Sevgili yükselen yaylar, bu videoda bakacağız. Acaba Pluto sizin kova evinize geçince size neler yaşatabilir gelecek yirmi bir senede? Mart ayında Pluto sizin kova evinize geçecektir. Özellikle üçüncü evinizde olacaktır. Ve burada e, size kendi iletişiminizle, kendi diyalogunuzla, yani konuşma tarzlarınız olabilir, aldığınız eğitimler olabilir, aldığınız bilgiler olabilir. Yahut da ticari hayatınızda orada. Çünkü orada bir anlaşmalar yaptınız. Pazarda bir satış gibi düşünün. O da orada ya da yolculukla alakalı. Şimdi e, kovanın da karşısında aslan eviniz var. Orada yönetiyorsunuz ve bu da sizin yurt dışı konuları sevgili arkadaşlar. Ama başkalarıyla olan iletişiminde bu üçüncü ve dokuzuncu ev biraz bir flört evi de oluyor sevgili arkadaşlar. Yani flört et, evli ettiğiniz evde ve dokuzuncu ev böyle yabancılarla, yurt dışılar, yüksek bilgiyle gibi konular sevgili arkadaşlar. Yani çok önemli bir evlerden biridir bence. Şimdi e, ilk önce size vaat ettiklerini söylüyorum. Şimdi sevgili arkadaşlar, aslında diyor ki burada ben Pluto diyor senin üçüncü evine giriyorum diyor. Ben sana diyor e, seni diyor çok güçlü, bilgili bir insan yapacağım diyor. Ve diyor e, ben orada diyor senin kardeşlerinle ilgili, senin kendi bilginle ilgili yahut da senin e, düşüncelerinle ilgili, çünkü sen çok sır düşünen bir insansın e, ve çok zeki bir insansın, bilgili bir insansın. Seni orada diyor değiştireceğim ve dönüştüreceğim diyor. Ve ben seni diyor burada diyor başkalarıyla karşı karşıya getireceğim diyor. Yani şöyle düşünün sevgili arkadaşlar. Şimdi sizin kova eviniz üçüncü ev, bu e, siyah e, siyahı siz üçüncü ev kovasınız. Sır dışısınız. Çok bilgili bir insansınız mesela. Ama belki her zaman maddi paranız yoktu bu bilgiyi gerçekleştirmek için. Ve bu siyah, e, siyah da e, sizin dokuzuncu ev aslan arkadaşlar. Şimdi şöyle bir şey yaparsınız. Siz dersiniz ki ya ben çok bilgili bir insanım. Ben zaten zekiyim. Ve ben e, yurt dışı ile ilgili, başkalarıyla ilgili kendi bilgilerimi onlara aktarıyorum. Ve onlara bir takım olaylar yaşatıyorum yani. Ama benim isteğim olacak. Benim bildiğim çünkü doğru olduğu için. Ve şimdi siz bu aslanla iyi bir diyalogda olmayınca sevgili arkadaşlar, o zaman ne oluyor? Siz karşınızdaki insanlara zarar veriyorsunuz. Tanıştığınız insanlara zarar veriyorsunuz. Yahut da şöyle bir şey de olabilir arkadaşlar. Siz mesela e, yurt dışı ile olan bir işinizi yıkabilirsiniz. Burada ama size şunu vermek istiyor özellikle. Birçok yükselen terazilere eğer güzel kullanırsanız haritanızı, burada size mesela şöyle bir şey de verebilir. Der ki ben sana der Bir kitap yazmayı verebilirim der. Belki bir bil-, çok bilgili bir insan olacaksın der ve sen mesela başkalarına hoca olacaksın der. Böyle bir olumlu bir çalışma yapar. Mesela herhangi bir üniversiteden herhangi bir insanlar size gelebilir ve siz bu insanlara bilgilerinizi verebilirsiniz. Yahut da bilgilerinizi herhangi insanlara aktarabilirsiniz. Ve burada birlikte el ele olumlu bir şekilde diyalogda olursanız çok olumlu şeyler yaşarsınız. Burada tabii ki sizi birazcık zorlayacaktır. Nerede zorlayacaktır? Sizin iç dünyanızı zorlayacaktır on ikinci evinizde. Bu ara arkadaşlar on ikinci ev bir de hastane gibi konular da olabilir. Yani daha doğrusu her zaman iç dünyanızla da biraz zorlayacaktır. İyi bakmanız lazım. Orada sizi, çünkü sizin alt kafanızı değiştirecektir arkadaşlar. Yani alt beyninizi ne düşünüyorsunuz? Yanlış düşün-, düşüncelerden çıkartıp doğru düşünceler içinde sizi bu yirmi bir senede getirecektir. Yanlış bilgilerden çıkartıp doğru bilgilerin içine, e, getirecektir arkadaşlar. Ve bu sizin tabii ki altıncı evinizi tetikleyecek arkadaşlar. Yani burada hizmet verdiğiniz alanlar arkadaşlar. Şöyle bir şey fark edersiniz. Dersiniz ki aa, ben bir yanlış bir düşünce yaptım, bir hata yaptım ve ben burada günlük hayatımı bir değiştirmem lazım. Yani burada sizi günlük hayatınızla, iş hayatınızla, e, evlilikte de günlük hayatı oluyor. Yani sizi bu şekilde birazcık sınacaktır sevgili arkadaşlar. Sizi zorlayacaktır ama siz orada güzel bir iş hayatı da vermek istiyor. Ama bunu tabii ki verirken önce bir sizi değiştirecektir, dönüştürecektir. E, sizi olaylar yaratacaktır. Olumlu ve olumsuz olaylar yaratacaktır arkadaşlar. Burada önemli olan şimdi dokuzuncu ev deyince şimdi siz yükselen, e, yaysınız. Burada önemli olan nedir arkadaşlar biliyor musunuz? Gelecek yirmi bir senede ve şu anda başlayın siz buna. Gerçekten başlayın çünkü çok önemli. Bakın yasalarla, kanunlarla yasa dışı işleri yapmayın. Yanlış bir şey imza atmayın. Bir başkası için borç falan almayın. Bir anla-, yanlış anlaşmaları ben senin için borç alayım bankadan gibi konu içine girmeyin. Yahut da yanlış bilgiler aktarmayın. Bir işi yapıyorsanız acaba ben bunu yasal gerçekten doğru yapıyor muyum? Bir şeyin zamanını kaçırmayın. Yoksa dayak yiyorsunuz. Çok pis dayak yiyorsunuz size söyleyeyim. Yani çünkü siz şimdi şöyle diyor ki sen burada diyor günlük hayatında adaletli misin? Adalet yapıyor musun? Sen burada iletişimle ilgili doğru bilgiler veriyor musun? Yoksa sen burada istediğin bilgileri mi veriyorsun gibi konular sevgili arkadaşlar oluyor burada. Yani burada özellikle yaylarla ala yani sizin e, her zaman şunu kendinize sorumluluk alın. Yani deyin ki ben burada bir şey güzel böyle anlatıyorum fakat benim anlattıklarım ne kadar doğru? Ya da ben burada bir şeyler yapıyorum, ben burada yasaya uyuyor muyum?
Ya da ben burada yanlış adımlar mı atıyorum? Yani burada herhangi bir yanlış diyalog içinde miyim? Ya da insanları kırıp döküyor muyum? İnsanları üzüyor muyum? Sır dışı konuşuyor muyum? İnsanları bağırıp çağırıyor muyum? Ya da belki tanıştığım insanlar var ve bana yardım etmek istiyor. Beni destekleyen insanlar var. Belki müşterilerim var. Ve sonra ben diyorum ki ay ben bu müşterilere bakmayayım diyorum. Ben e, gidip başkalarının daha fazla para kazandıklarına bakıyorum ve atıyorum bunları mesela birden. Yani bu şeylere çok iyi bakacaksın sevgili arkadaşlar. Ya da bankalarla ilgili konular, yani yasalarla ilgili konular, devletlerle ilgili konular, bu konulara her zaman bir bu, bu yirmi bir senede gerçekten göz önüne geçirmeniz lazım. Ve zaten burada siz son e, yirmi bir sene zaten devletlerle konuları öğrendiniz. E, çünkü neden? Oğlak'taydı. Oğlak nedir? Devlettir. Yani orada zaten birçok şeyler öğrettiniz. Düzen nedir öğrendiniz arkadaşlar. Ve burada aslında şunu söylüyor. Diyor ki kendi konuşmanla ilgili, kendi diyalogunla ilgili, kendi bilginle ilgili güzel bir düzen kur diyor. Doğru düzen kur diyor. Yani düzensiz bir işe içine girme diyor. Kardeşlerinle ilgili değiştireceğim ve dönüştüreceğim diyor. Kendi bilgini değiştireceğim ve dönüştüreceğim diyor. Ee, burada sana diyor belki de eğer bunu yaptıysan diyor yüksek bilgiyi elde et diyor. Okula git diyor, üniversiteye git diyor, bir şeyler öğren diyor, dil öğren diyor. Eğer bunları ama yaparsan diyor, kendi iç dünyanı da psikolojik olarak da çalışırsan diyor, o zaman diyor sana gerçekten çok güzel fırsatlar vereceğim diyor. Sana bir seni kitap yazar yapabilirim diyor. Seni diyor ünlü bir insan yaparım diyor. Seni tanınmış bir insan yaparım diyor mesela. Çünkü dokuzuncu ev çok önemli. Yani uluslararası çalışmalar olabilir arkadaşlar. Ve orayı çok etkileyecektir. Ve burada size aslında bir de şöyle bir şey vardı arkadaşlar. Çok güzel ortaklıklar getirebilir. Çok güzel anlaşmalar, çok güzel ticari hayat getirebilecektir arkadaşlar. Yani çok güzel bir çevre yapacaktır size. Yani burada olumlu ama tabii ki haritanız olumsuzsa olumsuz şeyleri de getirecek. Olumsuz bir çevre de getirebilir. Olumsuz bir ortak anlaşma da getirebilir. Yani burada özellikle bu konulara çok dikkat edeceksiniz sevgili arkadaşlar. Yani e, özellikle şu Merkür arkadaşlar sizin şimdi ikiniz, ikinci eviniz olacağı için burada şu anda Ocak'ta evliliğinizle ilgili ya da parasal konu, konuyla ilgili burada dikkatli olun. Çünkü burada sizin düzeninizi de birazcık değiştirmek isteyebilir. Ya da burada belki e, herhangi bir ticari dersiniz ki ben paramla ilgili yeni bir ticaret hayatın içine girmek istiyorum. Zaten bir dahaki sene sizi de sokacaktır olumlu ya da olumsuz şekilde artık nasıl haritanızsa.
E, çünkü burada size artık bir yol değiştirme de yapabilir arkadaşlar. Bir fırsat da verir. Mesela e, herhangi bir müşterileriniz gelebilir ya da belki dersiniz ki ben yeni bir eğitime gireyim. Böyle bir şey, konu da yapar size. Bu yirmi bir senede eğitim, ders alma konular da olabilir. Üniversiteye gitme de olabilir. Yani yahut da kendi, kendi yeteneklerinizi keşfetme konu da olabilir arkadaşlar. Bu gerçekten çok önemli bir yirmi bir sene sizin ol-, olacak. O yüzden ne yapıyoruz arkadaşlar? Adaletli oluyoruz. Ne kadar çok adaletli olursanız, hem kendinize karşı adalet, tek başkalarına karşı değil arkadaşlar. Adalet ilk önce kendimize karşı yapmamız gerekir. Kendimizle adaletli olmamız gerekir. İç dünyamızla adaletli olmamız gerekir. Ondan sonra başkalarıyla. Ve, e, para için kesinlikle yanlış yollara gitmeyin. Zaten bu harita size, yani bu harita derken yani üçüncü evde eğer birazcık kafanız çalışırsa orada çok güzel anlaşmalar, ticari hayatlar, paralar falan kazanabilirsiniz. Ama orada hataya düşerseniz bunun bedeli de ağır olur sevgili arkadaşlar. Onu da size söylemeden geçmeyeyim. Ondan sonra sevgili arkadaşlar, sizin balık eviniz dördüncü evinizde. Sizin bir dahaki gelecek iki buçuk sene sorumluluk alacaksınız aileye, yuvaya, anne babaya. E, ve bu da tabii ki sizin hayatta elde ettiklerinizi birazcık dönüştürecek ve ge-, değiştirecek. Çünkü orada birazcık sizi sorumluluk almaya zorluyor sevgili arkadaşlar. Umarım iyisinizdir, e, ve bu video size yardım etmiştir. Kendinize iyi bakın. Sizleri çok seviyorum.